Bircan merhaba.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi yeni yıla girdik ve artık 2024'ün ilk günündeyiz diyebiliriz. Burada bir önceki yayınımızda hedef belirlemeyi konuşmuştuk. Yeni bir hedef belirlemek ya da var olan hedefi güncellemek. Bu doğrultuda beceri geliştirmekten bahsettik. Öğrenciler günlük programlarını nasıl yapabilirler? Bir ders çalışma programının iyi olması için nasıl bir kriter sunabiliriz hocam?
Evet, çok güzel bir nokta. Hazır yeni yıla girmişken bütün izleyicilerimizin, takipçilerimizin de yeni yıllarını kutluyorum. Dilerim geçtiğimiz yılda olduğu gibi bu yılda güzelliklerle karşılaşırlar. Tabii her yenilik kendine göre farklı zorluklar da getirebiliyor. O yüzden bu konuda yeni gelene hazır olmak, belki yeni bir şeyler yapmak adına bu bahsettiğin program, plan önemli. Çünkü çalıştığımız birçok danışan daha önceden deneyimlemiş oluyor, programları bozuluyor, işte olmadı diye morali bozulup bırakanlar oluyor. Ama ne olursa olsun hani basit de olsa işte yazılıyor olması ya da yapılacak işlerle ilgili beynin zihni hazırlamanın çok değerli olduğunu, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Zaten sınav adaylarıyla çalışırken onlara biraz daha böyle ajanda, günlük plan, işte günlük çözülen soru sayısı biraz daha hassas takip ediyorum. Orada etkileşimimiz daha yoğun oluyor ajanda ve günlük olduğunda. Ama bununla beraber hani bir ara sınıf öğrencisinin de bir sınav adayı öğrencisinin de gün içinde çalışmayla ilgili yapacağı eylemleri planlaması, yazması verimliliğini artırır, mutluluğunu artırır, zamanı daha iyi yönettiği için hem kendisine hem de yapacağı sosyal işlere de güzel ayırmış olur, dengeli bir şekilde ilerlemiş olur. En çok karşılaştığım konu bu konuyla ilgili özellikle zorlanılan derslerin çalışma seanslarının sonlarına bırakılması. Mesela bu ders çalışma planı hazırlanırken ilk öncelikli olarak yani en çok zorlanılan dersi çalışma seansının başına almak. Yani bunu ben çok fazlasıyla öneriyorum. Bunun dışında hani çalışmaya başlarken tabii zorlanılan bir derste çok uzun soluklu bir çalışma değil de ders çalışma seansının başına onu almak. Mesela ben İngilizce'de zorlanıyorum. İşte saatlerce İngilizce çalışmalıyım. Kastettiğim şey bu değil. Çalışma seansının başında algım, dikkatim, odaklanmam daha yüksek olur. Daha verimli geçer oradaki çalışma. En azından ilk seanslara zorlanılan dersleri yerleştirmek daha iyi olur. Genelde öğrenciler hep en çok sevdiği dersten başlıyor ya da en çok ödev hangisinde varsa ondan başlıyorlar. Bunun çok etkili olmadığını düşünüyorum. Yine burada dersleri belirlerken, sıralamalarını belirlerken işte denemelerden, quizlerden, yazılardan yola çıkarak en az net alını yapılan ya da işte en fazla yanlış yapılan ya da yazılılarda en düşük puan alınan dersleri çalışma seansının başına alabilir. Burada tabii günlük eylemleri planlarken tabii ki burada basit olsa hemen yemekten kalkar kalkmaz derse oturmak yerine orada bir yarım saat kadar kendisine zaman ayırabilir. Bu odasını düzenler, çantasını hazırlar, sevdiği, keyif aldığı bir şeylerle zaman geçirebilir. Hani bunu yazıyor olması çok önemli. Çünkü bazen keyif aldığımız şeylerle başlayıp bırakamadığımız için derse başlayamayabiliyoruz. O yüzden Bunu da belli bir dengeye koymak adına yazıyor olmak çok daha etkili olur programı yazmayla ilgili. Tabii belli bir yaşa, belli bir olgunluğa ulaşana kadar, yani kişi kendi eğitim sorumluluğunu üzerine alana kadar bu konuda anne, baba, evde varsa bir abi, abladan destek alarak da bunu sürdürebilir. Bu çok değerli. Çünkü beyin koşullanmayı çok istiyor. Yani örnek veriyorum işte kimi 20-30 dakika odaklanabiliyor, 5-10 dakika mola verebiliyor. Kimi 40-50 dakika, bir saatte bir 10-15 dakika mola vererek çalışabiliyor. Bunun bir standardını söylemek gerçekten zor. Yani bunu kişi kendisine uygun olarak ayarlamalı. Ve bu konuda özellikle belki o ilk çalışma seansına başlarken günün tekrarını yapmanın daha verimli olacağını düşünüyorum. Çünkü ders çalışırken gün içinde öğrenilen derslerle ilgili zaten ödevler, görevler yerine getiriliyor. Ama ilk olarak oradaki konuların tekrarı, alınmış notlar varsa onları bir gözden geçirmek ya da özetini çıkartıp en azından bilgiyi pekiştirmeyle ilgili daha etkili bir süreç oluşturulabilir diye düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi soruyu birazcık derinleştirmek istiyorum. Okulun tekrarını yapmak en başa gelmeli anladığım kadarıyla. Örnek veriyorum, bir öğrenci 2,5 saat çalışabilecekse diyelim ki ilk 20 dakikada okulun tekrarını yaptı. Daha sonra zorlandığı dersleri çalışmaya başladı. Burada özellikle sınav adayı olan öğrenci için, gerçi burada sadece 8. sınıf ve 12. sınıf olarak düşünmeyelim. 11, 10, 7. ve 6. sınıflar için de aynı şey geçerli. Birincisi, geçmişte öğrenilen konularla ilgili var olan denemelerde hata yapılabiliyor. Yani burada eksik konular var. İkincisi, güncel olarak okulda biten konularla ilgili belli miktar soru çözülmesi gerekiyor. Bunu çalışma programlarına nasıl dağıtabilirler? Örnek veriyorum, 2 saat test çözmeye zamanı varsa bir öğrenci, bunun ne kadarını güncel olan derslerle ilgili harcamalı, ne kadarını geçmişteki eksiklerle ilgili kullanabilir?
Bu güzel bir soru oldu ve burada kişinin kendisini tanımasıyla ve güçlü ve zayıf yönlerini görmesiyle alakalı. Bahsettiğin o denemeler zaten bizde iyi ve zayıf yönlerimizi görmemizi sağlıyor. Küçük bir dipnotla geçeceğim o kısmı. Ders çalışırken bazen tek bir günü tek bir derse ayıran öğrencilerimiz oluyor. Bunun çok uygun olmadığını düşünüyorum. Hani tek günü matematikle, tek günü Türkçeyle geçirmemek. En azından bir sayısal sözel dengesi, yani minimumda 2, maksimumda bir 4-5 ders yapılabilir. Bunu paylaşmak istedim. Bununla beraber bahsettiğim nokta çok önemli. Tabii bu bir sınav adayıysa ister istemez oradaki ağırlıklı netini daha yükseltecek, daha fazla doğru yapabileceği derslere daha fazla zaman ayırması gerekiyor. Ve burada düzenli soru çözümü çok kaçınılmaz bir durum bir sınav adayı için. Ama bir ara sınıf öğrencisiyle de çalışırken tabii ki günün tekrarı ve bilgilerin pekiştirilmesi çok daha öncelikli. Bunu ayırırken belki öğrenci şunu yapabilir. Ben eğer sınavda istediğim sonuçları alamıyorsam ve çok soru kaçırıyorsam, basit hatalardan, işlem hatalarından soru kaçırıyorsam ve soruyu okurken soruyla ilgili bir bilgi aklıma gelmediğinde bu iyi öğrenmediğimi, iyi tekrar yapmadığımı ortaya çıkartıyor.
Ve bununla beraber hani denemelerdeki netlerini sürekli arttırmak isteyip çok çalıştığı halde iyi sonuçlara ulaşamayan sınav adayları için de belki günlük soru sayılarını arttırmalarının daha faydalı olacağını söyleyebilirim.
Peki hocam, teşekkür ederim. Şimdi burada ben kapanışı yaparken hani bir soru sormayacağım. Fakat önerim olacak. Şimdi başarı günlük kazanılan bir alışkanlıkla ortaya çıkabilen bir süreç. Yani kartopu etkisi diyebiliriz buna. Örnek veriyorum, kişi fen ve matematik konusunda bir sayısalcı olduğunu düşünüyorsa çok fazla çaba gösteriyor. Fakat bu denemelere yansımayabiliyor. Bunun temel sebebi hem yeni nesil sorularda çok fazla kelime var hem de <clears throat> sayısal çalışırken sözel geride kalmaya başladığında bir süre sonra hem zihin normalden fazla yoruluyor hem de denemelere yansımama durumu artıyor. Burada günlük yapılacak kısa eylemler, günlük yapılabilecek 10 dakikalık bir okuma, günlük çözülebilecek 15 dakikalık bir paragraf. Bunu sabitlediklerinde 1 ay, 3 ay ve 5 aylık bir zaman diliminde sayısalda öğrendikleri bilgiyi sınava daha kolay aktardıklarını ve bununla beraber sözeldeki doğruların da artarak ilerlediğini görürler. Aksi takdirde şöyle bir dengesizlik ortaya çıkıyor. Ben sayısalcıyım, sayısalı çok iyi yapacağım. Zaten şu an sözelde fena değilim ama bundan bir ay sonra algı aynı düzeyde olmayabilir. Yani sözeldeki mantık muhakeme sorularını algılamak o kadar kolay olmayabiliyor. Bu sefer o zaman da bir aylık bir sözel çalışayım. Bu sefer sayısal kaçıyor. Dolayısıyla bir meyve sepeti gibi düşünürsek bunu, içerisinde düzenli olarak bir 10 dakikalık okuma yapmak, bir 15 dakikalık paragraf çözmek ve bunun üzerine diğer eksikleri kapatmak daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere, teşekkür ederim.